Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlere kardiyoloji yoğun bakımda sıkça uyguladığımız kardiyoversiyondan bahsedeceğim. Kardiyoversiyon hastanın taşikardik veya aritmik olma durumları dediğimiz, yani yüksek kalp atımı ve düzensiz kalp atımı olaylarının tedavisinde kullanılır. Hasta yoğun bakıma yatışı sağlanır. Hasta yoğun bakıma yatırıldıktan sonra çevre güvenliği sağlandıktan sonra hastaya gerekli sedatifler verilerek hasta uyutulur. Hasta uyutulduktan sonra zaten süreci hatırlamaz. Hasta uyutulduktan sonra vücuduna belirli sedatif ajanlarla hastanın uyutulması sağlanır. Hasta uyutulduktan sonra vücuduna belirli bir jul aralığında şok uygulaması yapılır. Bu şok uygulamasıyla hastanın sinüs ritmine dönüşü sağlanır. Eğer ki hasta sinüs ritmine dönmezse bu belirli aralıklarla devam eder ama bunun devam edilmesindeki önemli süreç ise hastanın belirli bir elektriksel şok verdiğimiz için sternumunda ve apeksinde hastanın cilt yanıkları oluşabilir. Bu cilt yanıklarının oluşmaması göz önünde bulundurulmalıdır. Eğer ki hastanın belirli bir düzenden sonra hala dönmezse ara verilir ve aradan sonra tekrar edilir. Hasta sinüs ritmine dönmüşse bu sinüs ritminin devam edilmesi için hastaya antiaritmik ilaçlarla hasta desteklenir. Bu ilk önce yükleme, sonra idame dozlarıyla sürdürülür. Bu ilacın cinsine, türüne ve gidecek zamana göre değişir. Hasta belirli bir zamandan sonra uyanır, hiçbir şey hatırlamaz. Sadece olaya başladığı süreci hatırlar ve hastanın yapılan olay hastaya açıklanır ve bu süreçte böylelikle bitirilmiş olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.